Hey çocuklar, aşağı gelsenize oynayalım.
Ben gelemem, çizgi film başlayacak.
Ben de gelemem, sahip her an mama verebilir. Buralarda olmam lazım.
Ben de gelemem çünkü yağmur yağabilir mesela.
Ya siz var ya iyice ev kedisi oldunuz ha. Oğlum dışarıda güneş var lan.
Evet, katıldığın için teşekkürler. Üç hayırla uğurluyoruz seni. Yaş mama var mı burada?
Aa, çabuk in oradan aşağı.
Parmak da ne öyle, ben müşteriyim.
Bu markete kediler giremez.
Ha, gördüğün gibi ben girebildim.
Hemen dışarı çık.
Yaş mamayı almadan şuradan şuraya gitmem.
Kedilere bir şey satmıyoruz.
Ne yani, yaş mamayı insanlar mı yiyor?
Ya bu ne ya? Bu ne ya böyle vıt vıt?
Hey, ne yapıyorsun Selami? Pis herif.
Ey Allah'ım yarabbim ya. Şuraya bak, bütün yuvanın içi kuyruk, komple böyle kuyruk, kuyrukla beraber yaşıyoruz yani. Ekstra kuyruk var evde bir de. Bir kedinin bu kadar uzun kuyruğu olmaz ki. Ay, ay, bir de sallayıp durmasa şöyle sürekli gözüme geliyor. Sinir oldum iyice. Ha, başlarım ha. Ne?
Oy baba, ne yapıyorsun ya?
Çocuğun kuyruğunu ısırdın Selami.
Lan sen evde miydin kerata?
Olmuyor olmuyor sahip, şu altlarını da yap, buraları da yap.
Yavrum ellemesen ben yapıyorum.
Ya nasıl yapıyorsun sahip, köpeğin işediği yere koymuşsun tasımı. İyice temizle buraları iyice. Iy, leş leş.
Şuradan şöyle, evet, biraz da buradan, evet, oldu.
Ne oluyor ya?
<laughs> Efendim biz şöyle bedava kaşıma hizmeti veriyoruz, şuradan alayım.
Bedava kaşıma hizmeti mi? O ne ya?
Yani şuradan birkaç pire falan bulabilirsek akşam yemeğimiz çıkar herhalde.
Pire mi? Ben de pire yok ki.
Pire yoksa pide söylersin o zaman. Benimki kıymalı olsun.
Canım oğlum benim, güzel oğlum. Bak yemek yerken üstüne dökmüşsün, buraları temizlemen lazım.
Öf. Ya öf anne ya, tamam ya, yeter, tamam, bu kadar yeter.
Ya olur mu oğlum, sonra pis çocuk derler sana.
Ya anne, her tarafım tükürük oldu, kız arkadaşımla buluşacağım ben.
Al o zaman.
Oy ne dedim ben ya?
Yeni oyuncağını beğendin mi Tekir?
Bu ne böyle?
E oğlum içinden bir şeyler çıkıyor.
Yaş mama aldın mı yaş mama?
Yo, bunu aldım işte.
Hey Allah'ım yarabbim, nasıl bir tip bu ya?
Oğlum ne gıcıksın ya.
Aha, bu ne ya? Sahip buraya bir şey bırakmışlar. Bu ne ya? Kaka mı bu? Ne biçim bir şey bu? Sahip. Ay, yabancı bir cisim hareket ediyor. İmdat polis. Bu şey bana bakıyor. Çabuk alın bunu buradan. Bu ne ya?
Oy anam. Bunlar ne lezzetli bir şey ya. Lan siz bunları mı yiyordunuz? Bir daha kuru mama yersem.
Baba, baba, dilim yapıyor. Dilim.
Yine neyi yaladın?
İmdat, imdat, kurtar beni. Dilim.
Şapşal oğlum benim.
Ve.
Sen yine mi oraya girdin? Gel bakayım buraya.
Uy, ne oluyor ya? Ya sahip, bu kuş beyinliler benim yatağımı yemeye çalışıyor. Çekilin bakayım şuradan.
Ya her yeri kendine yatak yaptın. Gel buraya bakayım.
Yatağım.
Kediler çok yetenekli avcılardır.
Aha.
Küçücük bir sineği bile 3 metreden görebilir ve hedefe kilitlenmiş bir roket gibi avlarına saldırabilirler.
Oy anam.
Pamuk, sana yeni top aldım. Ay ne güzel top. Hu hu. Ay, ne biçim zıplıyor bu? Ay, ay, yakalayamıyorum. Ay, çok hızlı gidiyor. Ay, nereye gitti? Nereye gitti ya?
Öf, en gıcık olduğum şey. Gelmiyor bu.
Sarman!
Çek, tamam, tamam bunu da çek.
Sarman!
Ne var?
Topluyor musun çamaşırları?
Ay başlayacağım. Topluyorum, topluyorum. Nefret ediyorum bu işten.
Katlayarak topluyorsun değil mi?
Katlayarak mı? Bakayım. Evet, katlayarak topluyorum.
Görüyorum seni Sarman.
Öyle.
Bu mu katladın? Bu mu çamaşır katladın bu mu?
Tamam.
Uhu, çok iyi sahip. Çevir çevir. Aa, çok iyi oluyor. Ay, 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 çatar. Ulan ben sana buradan şimdi bir uçarım.
Öz, ne yaparsın?
Şey yani buradan saygılarımı sunarım. Yengeye de buradan hürmetler dilerim efendim.
Çabuk in oradan aşağı Pamuk.
İnmem, inmeyeceğim. Sıkıyorsa indir.
Al o zaman.
Oy, sıkıyormuş ya.
Masadan in diyorum.
İnmeyeceğim. Zaten her şeyi ben siz yemişsiniz. Sıkarsan görürsün. Oy, oy, sıkmasana şunu. Aa, sıktın artık kötü sahip.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Oo, kolaymış. Şuralardan da çalmayı öğrenirsem yakında çok meşhur olurum. Uy.
Çabuk söyle. Komşunun kedisine Instagram'dan kalp gönderen sen miydin?
Ne? Kim, ben mi? Yo, sakin ol karıcığım. Telefon en son Duman'ın elindeydi. Duman göndermiş olabilir.
Ne? Vallahi ben gördüm, babam gönderdi.
Son duanı et Süleyman.
Vay hırsız maymun, hoş geldin.
<laughs> Vallahi ben de buradan geçiyordum da camı açık görünce bir merhaba diyeyim dedim. Kimse var mı evde?
Kapalıyız canım.
En iyi besinler en güzel yaşamı sağlar. Bunu bilim başardı. Helms.
Süper kahramanlara Danone Mix burada. Danone Mix'te sen de eğlenceyi kaşıkla. Süper Danone Mix süper. Süper çocuklar Danone yer.
Lan in oradan aşağı.
Ne haber kucu kucular?
Oy, lan gıcık oldum bu kediye. İnsene oğlum oradan aşağı. Lan kapı nereden açılıyor bilmiyorum ki. Lan var ya.
Kedi mi? Kedi mi var orada? Ha, geliyorum ben de geliyorum ha.
Dikkat et. Lan üstüme çıktın.
Görüşürüz şapşikler.
Gitti mi ya? Oy yine hıçkırık tuttu beni. Ha,
Iy, çık bari biraz dolaş.
dün gece sineği fazla kaçırdım herhalde.
Sinek mi? Yine mi sinek yedin sen?
Ne yapayım? Camda 3-5 tane geziyordu, dayanamadım.
Aferin sana.
Kapı açık kalsın. Belki bir iki sinek girer.
Bırakın beni.
Minnoş.
Bırakın, dinlemiyorum.
Bak Minnoş.
İmdat, kediyi dövüyorlar.
Ver yavrum onu.
Vermem, ölsem de vermem.
Ama bak.
Ya hepsini ben yiyeceğim, bana ne, düşürmeseydin.
Gizli gizli gelirim ve tokadı çakarım.
Lan bir dursana kıskanç herif. Şurada kedi olimpiyatlarına hazırlanıyoruz.
Eyvah müdür geliyor.
Lan Selami, bugün okula niye gelmedin?
Hastaydım öğretmenim.
Evladım bugün sınav olduğunu bilmiyor musun?
Öğretmenim vallahi billahi bilmiyordum. Sınav olduğunu bilmiyordum öğretmenim. Ver patini öpeyim öğretmenim, özür dilerim.
Ne oluyor orada?
Sahip müdür gelmiş.
Oo, hoş geldin müdür bey. Müdür bey. O ne ya?
Öğretmenim sahip hoş geldin diyor.
Hiç de hoş gelmedim tembel Selami. Eğer yarın da okula gelmezsen seni de sahibini de kulaklarından tavan asarım, tamam mı?
Ne tavana mı? Öğretmenim ben gelmem ki okula, gelmem. Bir daha da gelmem ben okula. Evdeyim ben bundan sonra, ev kedisiyim ben.
Ne oluyor ya?
Hop ticari bekleme yapma. Kalk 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 buradan.
Sahip, şu kaykaylı şapşalı başımdan alır mısın? Uy anam, ne oluyor ya? Vallahi bir canım gitti ha.
Oy, ne oluyor lan, kendine gel. Eyvah evladım, başına bir şey mi düştü? Ah yavrum, şimdi de inek oldu. Tamam, iyi gelişme var, oluyor. Tamam, devam et. Lan bu ne şimdi? Hoş hoş.